Ee, ne diyorsunuz? Artık evinizi gezmeye geçelim mi? Evet evet geçelim değil mi kocacığım? Ee, peki geçelim evimize bakalım, evimizin içi nasıl? Dışı çok güzel gözüküyor. Aynen, hadi geçelim. Evet, şöyle gelin evinize. Vık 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 vık. Ay horozcuk, sen de mi geldin buraya ya? Ay aman boş ver gelsin. Şu evin güzelliğine bak. Ee, bu, bu evin televizyonu yok mu? Ee, bu evin televizyonu sonra geliyor. Ee, tamam o zaman. Mutfağı da amma şıkmış. Ay oturma odası sehpası pembe bir de. Karıcığım en çok ben sevdim. Kocacığım en çok ben sevdim burasını. Sen neden geziyorsun? İşte. Vallahi çok beğendim. Bir ay sonra. Ay karıcığım, televizyonumuzun gelmesine çok az kaldı. Ben çok heyecanlandım. Ben de. Cincan <gasps> kapı çaldı, gel bakalım. <gasps> Televizyonumuz mu geldi yoksa? Çok heyecanlıyım. Oh. Oh. Televizyon çok ağır. Ah. Ah. Nereye gidecekti bu televizyon? Ay, ay pardon, önümü göremiyorum. Şu televizyonu yerleştirelim de yerine. Oh, uzun uğraşlar sonucunda televizyonu yerleştirebildik. Şimdi ben gidiyorum. İhtiyacınız olduğu zaman beni arayıp haber verebilirsiniz. Numaram sıfır beş yüz otuz bir üç yüz yirmi bir kırk sekiz. Bay bay. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Teşekkürler. Ay karıcığım baksana, televizyon çok güzel. Aynen ya, çok beğendim ben televizyonu. Yaklaşık yirmi gün sonra. Ay karıcığım ya, bugün ben çok şey yedim. Karnım da çok ağrıyor. Neden? Bilmiyorum ki ko- ko- kocacığım. Allah Allah ya Rabbi, bu aşağı düştü. E, o, bu, aa! İnanmıyorum, inanmıyorum karıcığım. E, e, ben burada gezinirken sizi gördüm. Siz ne yapıyorsunuz böyle çocuklar? Ee, en iyisi ben gideyim. Ya. <laughs> Ay. Ne oldu karıcığım ya? Neyse. Gel seni doktora götüreyim. Sen yoksa böyle susmayacaksın. Hayır istemiyorum doktor. Ha. Öf ya, bugün de bana kimsecikler gelmiyor. Bir kere de gelse. Neyse bekleyeyim, belki gelir. Ay karıcığım sen de çok zor taşınıyorsun ya. İh geldik sonunda.
E, ne oldu? E, karım ikide bir ağlıyor. Bilmiyorum ne olduğunu. Ya karnım çok ağrıyor doktor bey. Tamam, şimdi bir bakalım. Eh. Ne oldu doktor bey? Anlam. Ben hanımım. Belli olmuyor mu kadın olduğum? Acaba e, oluyor oluyor, çok belli oluyor. Ay bu kadın gerçekten erkek gibi ya. Neyse, evet çok oluyor kadın olduğunuz belli. Evet, sizin karınız hamileymiş. Ne? Bir dakika bir dakika. Bu doğru mu? Yaklaşık on bir gün sonra. Uy, yirmi seni, yirmi seni. Akku, akku. Kızım kızım dur, nereye gidiyorsun? Aa, bu yürümeyi öğrenmiş. <laughs> Sen ne istiyorsun bakalım? Karnın mı acıktı? Dur bakalım. Sana süt verelim. Karnın acıkmıştır. Birazdan da baban işten gelir. Hmm. Güzel bakalım tadı. Nam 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 nam. Güzel diyor herhalde. Daha bunun dilini de anlamadım. Neyse. Aa, karıcığım ben geldim. Ne yapıyorsunuz siz? Ee, çocuk çok acıkmış. Ben de süt içiyorum. Hı, tamam ben odama gidiyorum. Ya da biraz televizyon izleyeyim. İyi olur canım.